Yo, çoktandır bilek güreş videosu yapmadık. Ve yakında, çok yakında, yani bugündür galiba gelmiş geçmiş en büyük bilek güreş maçı olacak. Devon Larratt vs Levan Siktir et soy ismini ya, söyleyemem. Fuck it. Alright. <laughs> Şimdi ne olacak bu maçta? Yani benim düşüncelerimi merak ediyorsanız izlemeye devam ediniz. Merak etmiyorsanız ve de fucking izlemeyiniz. Man da boş yapmayın. You know what I'm saying? Done. You know. Alright man. Benim düşüncelerim bu. Şimdi Devon Larratt en büyük, en iri, en damarlı hali. Bellidir ki adam şey yedi. Nedir o? Anabolik tavuk. Hormonlu tavuk yedi. <laughs> Bellidir ki vitamincik aldı. Ve şişti. Ve Devon Larratt'ın en güçlü hali şimdidir. Yani diyorlar ki Devon Larratt gelmiş geçmiş en iyi bilekçidir. Ben katılmıyorum ona. Bence John Brzenk'tir. Adam 60 yaşında halen daha kafa tutuyor herkesin. 30 yıl önceki halini bir bilseniz. Neyse. Devon Larratt 6-0 Denis Cyplenkov'da yenildi. Ama bu sefer çok farklı Devon Larratt'dır. Çok farklı Devon Larratt'dır. Çok daha büyük, iri Devon Larratt'dır. Ve dedi ki sikerim ben artık, basacağım ne bulursam. Tabii ki test yoktur. Doping testi yoktur bu yarışta. O yüzden her şey free. Ya? Ve suratından bile bellidir ki bastı. Şimdi Levan da bastı. Ama o şişko olduğu için çok belli olmuyor bastığını. Çünkü şişman insanlar su toplayınca yağın içinde, kasın içinde de su topluyorlar ve daha çok şişko benziyorlar. Yani hiç yani millet bakınca zannedecek ki sadece şişkodur. <laughs> Ama Levan fucking öküzdür man. Boğadır. He's a fucking Tam bir fucking monster man. Tam bir canavar. Şimdi bu maçtan ne olabilir? Ya Engin Terzi'yi duydum, onu duydum, şunu duydum. Herkes öyle farklı farklı şeyler söylüyor. Ama ben size söyleyeyim ne olacak mı? Ve haklıysam, haksızsam yani yazınız yorumlarınızı altına. Şimdi Devon Larratt kondisyon bilekçidir. Levan da güç bilekçidir. Şimdi 6 maç olacak. 6 maç olacağı için kondisyon önemli. Bir maç olacağı için güç önemli. Bir maçta Levan vop asılır, vurur kendini yere. Ama ne olur 6 maçta ikinci maçta biraz daha yavaş vurur. Üçüncü maçta biraz zorlaşır. Ondan sonra başlar artık Devon tutmaya ve bu sefer Levan başlar yorulmaya ve ondan sonra maç değişebilir. Yani millet onu zannediyor ki olacak. Millet zannediyor ki Devon zorlayacak ve tutabilecek Levan'ı. Zannediyorlar ki tutabilecek Levan'ı ve kondisyonunla yenecek. Tabii ki yani Devon çok daha farklı bir bilekçidir. Denis'le bilekçi. Yani zaten bariz bellidir vücudundan dolayı. Bariz bellidir. Ama bana sorarsan ben düşüncem Levan bunu yıkacak. Levan bunu hiç affetmeyecek. Blap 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 vuracak. Vuracak ve ispatlayacak ki en güçlü bilekçi odur. Ve millet diyecek ki bir Denis'le yaptı acaba? Denis'le yaptı nasıl olur? Denis'le yapmaz çünkü Denis fucking sakatlandı, hasta oldu, çöktü, eridi gitti. Ve eski Denis bir daha gelmez. No way. Nah. No way. So yeah. Benim düşüncem bu. 6-0 Levan. Tabii ki yanlış olabilirim. Ve tabii ki Devon ilk 2-3 maçı kaybeder. Ve ondan sonra Denis'i yavaşlatır. Ve Denis yorulur. Ve Devon, sorry, Denis yorulur değil, Levan yorulur. Ve ondan sonra Devon başlar çekişmeli şekilde yensin yeni ve çok muazzam bir maç olur. Ben sanmıyorum öyle olacağını. Ki olabilir ama sanmıyorum. Namen 6-0 Levan.
Siz ne diyorsunuz? Yani mantıkça öyle düşünüyorum yani. Benim öyle gidiyor bana yani. Ben I don't know. I don't know. Ama Devon bilek güreşi çok iyi bir reklam yaptı. Thor'la boks maç yaptı. Joe Rogan hatta bilir şeyi, Devon'ı. Millet konuşuyor. Eskiden kimse bilekçileri konuşmazdı. Devon'ın sayesinde bir Devon, bir de o şey Larry Wheels. Bilekçi bile değil. Bir de Schoolboy. Onların bu YouTuber'lerin yüzünden bilek güreşme daha popüler oldu. Engin Terzi yedi canını popüler etsin ama kimse onu sallamadı. Neden kimse onu sallamadı? Çünkü birazcık çok yobaz takılıyor man. Açık açık söyleyeyim size. Yani adam yani ve çok resmidir, çok şeydir. Bakın çok yani Engin Terzi yani Türkiye'nin gelmiş geçmiş efsane bilekçisidir. Ya bütün dünya ona saygı duyar. Bütün dünya onu bile, bilgisi inanılmaz. Başarılıkları inanılmaz. <sighs> Ama adam siyasetten başka bir şey, bir bok paylaşmaz sayfalarında. Ve bir zaman da ben bir yorum yaptım, bir şey yaptım. Fucking beni engelledi man. Ne yapacağım? Klasik Erdoğancı. Fucking bu kanadı. Ne yapabilirim? Ha, bu kadar basit mi ya? Bu kadar basit mi ya? Niye her şeyi bu kadar çok ciddi alıyorsun? Niye her şeyi çok fucking şey alıyorsun? I don't know man. Bilmiyorum. Engin Terzi ama işte bu yani işte fikrini de söylemeyin. Fikrini de söylemeyin. Çünkü insanlar gücenir, gider, küser, engeller. Fucking yani ne lazımdı man? Ne lazımdı man? Fucking ama oldu. Çünkü bazı insanlar için siyaset her şeydir. Man. Ama neyse ben yine de Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi, en meşhur, en çok respect yapan bir bilekçiydi. Ve onun da şeyini dinledim. Ve ne? O dedi 50-50 her şey olabilir. Ben diyorum Levan alır. And that's it. Done. Başka videolar da yaparım ben. Peace out.